Bugün sizinle Yusuf'la vs atacağız. Bakalım nasıl olacak. Yusuf, ne düşünüyorsun?
Seni yenebilirim.
Yarrağımın başını <laughs> Yarrak yenersin. Sen beni yen, ben sana abi diyeceğim.
Tamam lan.
Emin misin bak, çok iddiaya giriyorsun.
Evet. Eğer kaybediyorsam sana bir gün baba diyeceğim.
Ama baba istemem.
Ne?
İkimize de bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, Yusuf çok iddialı konuşuyor ama yenemeyecek.
He he. Sen sanki yenebileceğim.
Normal Erangel açıyorum.
Tamam.
Evet, seni çağırıyorum. Attım istek. Hadi bakalım. Seni bir güzel yenem Yusuf Efendi.
Arkadaşlar çok konuşmadığımızın sebebi az cips yiyoruz ondan.
Hı, evet, doğru söylüyor.
Ondan çıtır çıtır sesler geliyor.
Ben biraz sesi fullleyeceğim Yusuf. Gelmesi.
Tamam.
Geçen içeri.
Hı?
Burada mı yiyeyim? Burada yemiyorum oğlum ya.
Hı?
Burada yemiyorum. Gel içeri geçelim.
Allah düşürdüm ben.
I got the triple elimination medal.
Ama
Senin elindeki Godzilla şey ya. O güçlendirebilir silah.
hayırdır lan?
Kes lan. Şimdi ben sana gösteririm.
Hayırdır? Abi bak iyi.
<laughs> Arkadaşlar, Yusuf'a şakamızı da yaptık. Artık oyuna başlayabiliriz. Oğlum üst yok. Bu normal Erangel. Uçağın sahibi sensin. Şaltır benim. Şunu televizyonun sesini az kıssana. Evet arkadaşlar. Bakalım Yusuf ne performans sergileyecek.
3 saniye sonra yenecek ya.
Arkadaşlar, Yusuf çok konuşuyor. Siz bakmayın.
Atladın mı? Ay
Şimdi Yusuf'u yenince bakalım Yusuf ağlayacak.
Ben atladım mı?
Hı hı.
Emin
Yusuf fişeklere gelmek yok biliyorsun.
Biliyorum. Çiçekler tutulmak yok.
Biliyorum.
Pochinki nerede?
Oğlum Pochinki. Mal Pochinki geçmişsin.
Yemin et.
Allah sesini aç bu arada. Çok gittin sen garanti.
Evet.
Şunu bil ki yenileceksin.
Ben yanlış yere atladım için yenilebilirim.
Ne biliyorum belki oradan AVM için fişek bulacağım. Oy adamsın.
Ne çıktı lan?
Oy adamsın. Oy adamsın.
Ne çıktı?
Scar.
Ya nerede ya?
Oy 8x.
Oha! Bu kadar da
Oy 2x.
Çıkar çıkar. Kar 98.
Kar 98.
Evet.
Şaka.
Yemin ederim. Sıkıyorum bak.
İyi. Ben şuradan bir fişek bulayım sen görürsün. Bugün Yusuf'u bininci yenişim olacak.
Abi ya. Ben Kar 98'den başka bir şey bulamadım.
Aferin sana ya. Oy 6x. Oğlum oyun sen ne veriyorsun bana ya? Şuradan oy SKS adamsın.
Ne yapalım burada?
Ben seni SKS ile öldüreceğim.
Ha. M24 bulursan hemen değiştirirsin.
Evet değiştiririm oğlum, M24 değiştirilmez silah mı?
Aha M. Çok ballıyım abi.
Ne buldun lan?
Loot'uma bak.
Ne yapayım?
Ben de ballıyım dedin ama çok senin loot'un yok.
Ya o ikinci 8x'im.
Tamam. Olabilir.
Oy bir sürü 8x at ya, gerek yok artık.
Ben burada cennet yaşıyorum.
Kardeşim sen orada cennet yaşıyorsun da biz burada bok mu yaşıyoruz?
Olabilir.
Yes lan. <laughs> Oğlum seni el bombasıyla öldüreceğim. Sen dur.
Öldür de gör.
Öldürünce bunu dersin bize. Arkadaşlar Yusuf çok iddialı konuşuyor. Siz ona bakmayın. Bot kendisidir.
Gerçekten kendisi bot değil de.
Tek yaptığı Kar 98 ile pusmak.
Sen pusuyorsun, ben pusmadım.
Yo ben ne ara pustum?
Benim arkadaşlar siz bilmiyorsunuz tabi.
Arkadaşlar bana bir gün benim bir şeyim gelmişti. Gitti bana pusu.
Oğlum o fişek değildi. Normal drop'tu.
Tamam, ben de droplara geliyorum. Dropları mı sadece?
Yusuf bu arada yanıma gel. Duyulmuyor sesin.
Tamam. Sen kaç TL oldu?
19.
Ne?
19.
Sende 8x, ay 3x var mı?
6x var. Hayırdır?
3x. Ay 3x demişim. Kaskım kaç level? 13.
Benim de 3. Yeleğim de 3.
Benim de öyle var. Ha benim M4, ay M4'ümün mermisi az sadece.
Ben de bir sürü mermi var oğlum. Bu mermiler seni öldürmeye yeter.
Ben ikinci şeyimi buldum. M4'ümü buldum.
El dürbünü. Ne yapabilirim?
Burada bayağı bir M4 var.
Sen nereye atladın oğlum?
Vallahi bilmiyorum.
Az kasta yakınında mısın?
İkinci M4. İkinci M4'üm.
Ne yapalım? Şu birazdan M4 bulayım bak. Seni ne yapacağım?
Çok seviyorum.
M4 bulursam ne bok yiyeceğim peki?
Lootların nasıl?
Ne?
Lootların nasıl?
Ne yapacağım?
Sordum.
Duydun M4 ile SKS var.
Bunları M4 de mi oynayacağım?
Bilmem, SKS uzak. Oğlum bir sürü el dürbünü var lan. Sen şu anda neredesin?
Boş ver. Şu an alana yeni girdim.
Sen şakasın. Ben 2 saatten beri alandayım. Ama dayı şimdi muhtemelen şey geldi.
Asit abim.
Hadi bakayım Yusuf Efendi bak.
Seni yenildikten sonra her şeyi yapacağım. Ha. Çok iddialı konuşuyorsun.
Sen kendini pro zannediyorsun.
Arabama bindim. 0 kilometre bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek, sol çek.
SKS'den başka ne var şimdi? Alamazsın artık.
M4 SKS. Ben ateşten korkmadım Yusuf. Aa! Ben Pochinki'ye gitmiyorum. Aa! Ne yapayım? Oğlum bana ne ya? Ya yürü git. Ha. Arkadaşlar şu anda Yusuf sallıyor. Ne sıkıyorsun oğlum? Delirdin mi?
Yok kesinlikle 11 oynuyor.
Ne sıkıntısı? X derken? Dürbün mü? Nereden bileyim? Hayır. Oğlum nereden bileyim ben? Ya hayır oğlum ya. Evet arkadaşlar, şu anda Yusuf dileniyor. Yusuf şu anda dileniyor arkadaşlar. Kesinlikle. Ya abi. Yusuf şu anda Pochinki'deyim kanka. Neredesin sen? Vallahi.
Sıkma.
Tamam, yerimi belli etmem. Sana tavsiyem Pochinki'den git çünkü orası alanın dışı oldu.
Tamam mı?
Ben şu anda gidiyorum Pochinki'den.
Sıkma yok.
Vallahi onu bilemem. Evet arkadaşlar, şu anda Yusuf araç bulmakla uğraşıyor. Ne demezsiniz? Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, Yusuf'un bu turu alma ihtimali sizce nasıl? Acaba Yusuf beni alabilecek mi? Oo, Pochinki'den yeni çıktıysan sen farmdasın. Farm.
Canavar kamyon buldum. Militarya'ya gel. Ben şu anda Militarya'dayım. Yusuf şu anda nane yiyeceksin. Militarya'da pustum sana Yusuf. Militarya'da pustum pustum. Kesin beni arkalamaya geleceksin eminim. Bak arkalamazsan ben neyim? Aa, oyun çok kötü kasıyor ya. Acaba neredesin?
Abi hoş gel. Ben alandayım.
E tamam.
Canım gitmiş ya.
Oğlum yoldan git, git ki araç bulasın.
Aha buldum.
Çok şükür.
Motor mu daha hızlı, araba mı?
Ne?
Araba mı hızlı, motor mu?
Nereden bileyim? Oğlum nereden bileyim? Ben motor kullanmıyorum ki.
Uçağın orada mısın?
Yo. Militarya'dayım oğlum ben. Oğlum sen gelmiyorsun ya. Ben gidiyorum.
Ben şu an motorla geliyorum.
Aferin gel. Ben şimdi gidiyorum oğlum. Allah.
İyi ki
Aferin sana. Allah belanı yaklaşmış bana bayağı bir.
Sen şu anda oralarda bir yerlerde misin?
Hayır.
Ha, buggy'nin.
Şaka. Oğlum ya suya düştüm ya. Vallahi.
Ben de suda düştüm ya. Ben de suya düştüm.
Aferin sana.
Çıktın mı sen?
Hayır.
Ben de çıkamadım. Evet, ben de düştüm. Ben nasıl suya girdim?
Şaka.
Yemin ederim.
Adamsın. Oğlum o denizin orada mısın hala sen? Vay be.
Denizden yeni çıktım.
Şaka.
Yemin ederim.
Aferin sana. Arkadaşlar. Ne?
Böyle
Evet. Evet. Arkadaşlar şu anda Yusuf'u bekliyoruz.
Kaç dakika oluyor?
Oradayım oğlum.
Lütfen vurma.
Tamam. Geç hadi geç. Ağlama. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Yusuf'un olduğu yere geçiyoruz.
Neden?
Bakmayacağız oğlum. Evet Yusuf. Şu anda seni gördüğüm yerde vuracağım.
Abi bu tane ben de.
Oğlum sen neredesin?
Abi. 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 Abi abi. Gördü beni. Abi. Lütfen vurma bak canım bir.
<laughs> Canım bakayım. Bakayım canım.
Ya hayır ya.
Ya canım oğlum yerini biliyorum. Kardeşim ne oldu? Ya Yusuf neredesin ya? Lan korkaklık yapma ya.
Gel lan kafana görmüyorsun hiçbir yerde.
Görmez zaten. Alana gel, alana gebereceksin. Aptal alana gel, gebereceksin. Gördün mü lan beni?
Evet.
Asiktir. Aa çok can götürüyor Yusuf.
Nasıl?
Çabuk gel.
Lan Master Dragon nerede lan?
Evet arkadaşlar Yusuf ağladı az önce. Beni vurma, beni vurma dedi.
Sen neredesin şu an lan?
Ne yapacaksın?
Öldüreceğim.
No.
Orada.
Vay ayı. Allah'ın ayısı yürü git.
Neredesin lan?
La bırak lan peşimi.
Gel lan buraya, öldüreceğim seni.
Yakalayamazsın ki. Bu daha hızlı.
Neredesin lan?
Sana dedim bu daha hızlı.
Allah'ım. Lan.
Abi sen neredesin?
Ne yapacaksın?
Lütfen vurma. Abi ya.
Ne oldu, ağlama.
Victory belongs to us.
Ne oldu?
Bulduk abi.
Dur be. Sen öğren. Azat abi çabuk oynadığın oyunu bırak. PUBG'ye gir. VS atıyoruz.
Bir dakika dur.
Siz ikiniz, ben tek. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna gelmedik. Şimdi Azat abim, Yusuf, ben tek.
Ben içeri.
Gel lan içeri. Siz ikiniz, ben tek. İsman. Paylaşalım mı? Al. Al. Al.
Broken spirit, disparity,
Ben de ondan alabilir miyim?
Video izleyeceğim.
Sen de bunu al.
bursting at the seams. Disillusion, disturbing outside, maybe.
Azat abim girince şey yaparız. Evet arkadaşlar, şu anlık durduruyorum yani yine.